Arkadaşlar selamun aleyküm öncelikle. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde RYZX bulut madenciliğini anlatacağım. Sıfır yatırım ile Tron, Litecoin, Dogecoin ve BNB kasabiliyorsunuz. Sizlere 6 saatte bir bonus veriyor. Ben henüz bonusumu aldım. 4 saatlik bir zamanım kaldı. Tekrar bir bonus almak için. Bonus da şöyle söyleyeyim. Kazım hızı arkadaşlar. Siz siteye ilk başta kaydolduğunuzda size 130 GH'lik bir hız veriyor. 160 GH'lik bir hız veriyor. Benim referansımı kullanarak bu hızı biraz daha kendiniz arttırabiliyorsunuz. Bana da faydası oluyor, size de faydası oluyor. Onun dışında arkadaşlar site gördüğünüz gibi yaklaşık 1,5 aylık bir site. Ödemeleri yapıyor. Daha önceden bir 200 tronluk bir çekim yaptım. Yaklaşık 1000 tron attım. Ama siz yatırımsız bir şekilde de kazım yapabiliyorsunuz. Hani bu tür siteler risklidir. Bence ben 1000 liramı 1000 tronumu gözden çıkarttığım için biraz daha hızlı kasım, en azından pasif gelir haline dönüştürmek için ben 1000 tane tron attım. Benim kazım hızım 4238. Size ilk başta 160 kazım hızı verecek referansımla birlikte kaydolursanız. Onun dışında Tron, Litecoin, Dogecoin, BNB, BNB kasabiliyorsunuz. Burada deposit geldiğiniz zaman deposit yatırmak istiyorsanız buradan örnek veriyorum coin adeti 500 adet Tron yaklaşık 46 dolar yapıyor. Bu da 1879'luk bir hız. 1079 1879'luk bir hız yansıyor. Bir günde 1 dolar 41 sent. Bir ayda ise 42 dolar. Yani 50 dolar, 46 dolar attığınızda bir ayda paranızı amorti ediyorsunuz. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu tür siteler biraz daha riskli olduğu için ben yatırım yapmanızı ilk başta önermem. Yani yatırım yaparsanız da sizin kazım hızınız biraz daha artıyor. Onun dışında anlatacaklarım bu kadar. Uzun vadeliler için gerçekten ya şöyle düşünebilirsiniz. Hani ben yatırım yapmak istemiyorum, bir yandan kazım yapsın diyorsanız şu şekilde buradan soldan sağa, sağdan sola çekerek hızı ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde sitenin linkini aşağıya mevcut olarak bırakacağım. Bir de arkadaşlar son olarak da şunu söylemek istiyorum. Kaydıramadım şu anda. Bir saniye arkadaşlar. Kaymıyor. Telefonumun ekranı kırık.
Şu şekilde. Bunu sona getirdiğinizde şurada Save'ye bastığınızda Tronlar kaydediyor. Bunu yapmayı unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar pasif gelir. Hani ayda yaklaşık ya ilerleyen videolarda ben bunları size daha önceden daha sonra göstereceğim. Şu an ilk videoda 28 adet Tron kazmışız. İlerleyen videolarda daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Dediğim gibi sitenin linkini aşağıdan bırakıyorum. Eğer benim referansımla kaydolursanız bu size de bir kazım hızı veriyor. Bana da bir kazım hızı veriyor.